Melike Ayan var.
New York'tan selamlar. A B D borsaları Dow Jones önderliğinde satışta. Dow Jones, American Express, Boeing liderliğinde yedi yüz puana, puana yakın satışlar yaşadı gün içinde. Son saate doğru yedi yüzün altına indi ama yine de üç endekste de satış devam etti. I S M imalat elli sekiz nokta altılara gelmiş, on dört ayın dibinden yukarı çıktığı yer. Ee, bir yandan P M I rakamları da kendini toparladı. Ee, ama petrol fiyatları, e, <laughs> Temmuz iki bin on dörtten beri gördüğü en zirve, e, en yüksek seviyeleri yaşadı, gördü. E, hem de Uluslararası Enerji Ajansı'nın altmış milyon varil petrolü stratejik rezervlerden açacağız demesine rağmen e, I S M imalat da evet on dört ayın dibinden döndü. Limitli envantere, tedarik zincirindeki sıkıntılara, istihdam, e, piyasasındaki sıkıntılara ve maliyetlerin artmasına rağmen Rusya Kharkiv'i bombala, bombalarken, e, Kiev'e de yaklaşacağını ve Kiev'e saldırıda bulunacağını açıkladı. kırk mil uzunluğundaki Rus tank konvoyları A B D medyasında devamlı geçti durdu ve bu da, e, yatırımcıları da Wall Street'i de gün içinde devamlı tedirgin etti. Risk iştahını azalttı diyorum. Sözü tekrar size İstanbul'a veriyorum.
Ve biz de son durumu değerlendireceğiz. Bir kez daha Amerika'ya dönüyoruz. Bu defa Washington D C'deyiz. Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar bizimle beraber. Ee, Ali Çınar, son dönem içerisinde birlikte değerlendirdik. Özellikle Amerikan şirketlerinin Rusya'ya karşı tavrında değişiklik var. Biden'ın konuşması yeterince sert bulundu mu acaba? Özellikle Putin'e diktatör demiş olması önemli ama bir yandan da ekonomi açısından enflasyonla mücadeleden bahsettiğini gördük. Neler var bu sabah son dakika gelişmelerinde bizler için tam da piyasa açılışımız öncesi?
Evet, gündemde Başkan Biden'ın kongrede yaptığı konuşmanın yankıları olarak belirtebilirim. E, tabii ağırlıklı olarak Ukrayna'yı ilk önce konuştu, dış politika ile ilgili ve en somut adımı da Amerika'nın e, Rus uçaklarını hava sahasını artık kapattığı ile ilgili açıklamasıydı. Hatırlanacağı üzere Avrupa ilk önce böyle bir adım atmıştı. Aynı şekilde yine bir somut adım oligark, Rus oligarkların mal varlığı ve Rus oligarkların dünyada yasal olmayan işlerle ilgili takipleri ve suçlu bulunmaları ile ilgili Amerikan Adalet Bakanlığı'nın özel bir kuvvet gücü kuracağını açıkladı. Bu ilginçti. Aynı şekilde de Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna'ya desteğinin devam edeceğini ve Putin'in dünyada izole olacağı ile ilgili bilgiler vardı. Bilhassa Rusya ekonomisinin kötüye gittiğini, rublenin yüzde otuz değer kaybettiğini belirtti ve Rus borsasında kapalı olduğunu hatırlattı. Tabii bizim için ekonomik anlamda konuşmasının yankılarına baktığımız zaman Başkan Biden öncelikle başarılarından bahsetti.
altı buçuk milyon iş istihdamı yarattığını dile getirdi. Aynı şekilde ekonomik büyümenin beş nokta yedi olduğunu söyledi ve çok uzun yıllardır Amerikan ekonomik tarihinde bu bir başarıdır olarak söyledi. Başkan Biden'ın altyapıya önem verdiğini belirtebilirim. altmış bin mil yol yapılacağını, aynı şekilde de bin beş yüz tane e, köprünün de tamir edileceğini dile getirdi. E, dünyada şu anda Amerika Birleşik Devletleri altyapıda on üçüncü sırada olduğunu belirterek Çin'e sitem etti. Çin'in haksız rekabet yaptığını dile getirerek Çin'le mücadele etmemiz gerekiyor açıklamasında bulundu. E, elektrik konusuna değindi. Bilhassa e, elektrik araçlarının istasyonlarının artması için Amerika çapında beş yüz bin tane e, istasyon kurulacağını açıkladı. Yani altyapı ile ilgili dikkat çekici projelerini açıkladığını söyleyebiliriz. E, Amerikan ürünlerinin kullanılması için biz daha çok satın almalıyız, üreticilerimizi desteklemeyiz konusunda e, açıklamalar yaptı. Son birkaç tane daha bir açıklaması vardı. E, mevcut vergi sisteminin adil olmadığını, bu konuda belli çalışma yapacaklarını dile getirdi. E, ve adil ödeme sistemiyle ilgili de bilhassa e, zengin ailelerden ve iş dünyasından daha adil e, vergi sisteminin yapılması konusuna da değindi. Enflasyon çok önemli. Tabii gözler Mart ayında F E D'de olacak e, faiz arttırımı konusunda. Enflasyon e, konusunda ise e, maliyetlerin azalması ve bütçe açığının düşürülmesi. Yani iki tane hedefim var dedi enflasyonla mücadelede. Maliyetlerin azaltılması ve bütçe açığının e, düşürülmesi konusunda. Yani genel olarak ekonomik bir perspektifle bu yıl ne yapacakları ile ilgili de Biden çok geniş bir e, konuşma yaptı ekonomi alanında. Bunun dışında sağlık, e, eğitim ve Covid on dokuzla mücadeleye de değindi. Şu anda yankıları geliyor. Benim kişisel görüşüm ve kamuoyundan gelen ilk tepkiler Biden'ın konuşmasının etkili ve başarılı olduğu ve mesajlarını kamuoyuna iyi şekilde anlattığıyla ilgiliydi. Genel havayı da şu anda Washington D C'den bu şekilde aktarabilirim.
Cinar Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, çok teşekkür ederiz bir kez daha bizi bilgilendirdiğiniz için ve piyasalarda bu başlıklar nasıl karşılık buluyor şimdi de onu değerlendireceğiz. Pekin'e dönüyoruz. Bloomberg H T Asya temsilcisi Sadi Kaymaz bizi bekliyor.
Asya Pasifik'in lideri Phillip Capital sunar.